Yaşını aldırmadan araba sürdü. Dikkatsizliğiyle can aldı. Adalete teslim olmayıp Mısır'a kaçtı. Ehliyet almaya yaşı yetmeyen Timur C. lüks aracıyla trafiğe çıktı. on yedi yaşındaki çocuk yol kenarında arızalı aracı tamir etmeye çalışan beş kişiye çarptı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılardan bir çocuk babası Oğuz Murat Arıcı kaldırıldığı hastanede tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Kaza sonrası Timur C. annesini arayarak olay yerine gelmesini istedi. Anne Eylem Tok oğlunu da alarak olay yerinden kaçtı. Anne ve oğlun kaçtıktan sonra İstanbul Havalimanı'na gittiği görüntüler ortaya çıktı. İkilinin aynı gece uçakla Mısır'a gittikleri tespit edildi. Yazar Eylem Tok, kazanın sosyal medyada yankı bulmasının ardından özür metni yayınladı. Tok, Türkiye'ye döneceklerini ve adalete teslim olacaklarını bildirdi. Öte yandan olayla ilgili başlatılan soruşturma devam ediyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.